Yürürken kollarımızı sağ ve sola sallamak aslında ne işe yarıyor? Yapılan bilimsel çalışmalar göstermiş ki sağ ve sol kolumuzu çapraz bacağımıza göre öne atmakla birlikte vücudun yürüme işlemi kolaylaşıyor. Yani vücut genel olarak daha az kalori yakarak daha fazla miktarda iş sağlayabiliyor. Çünkü bu bir hareket sarkacı işini görüyor aslında. Peki bu sarkaçın bozulması, yani kolları sallayamamanın yaptığı bir hastalık var mı? Tabii ki Parkinson hastalığı bize ilk etapta bunu düşündürtüyor. Kolların sallanmasının azalması bize bir uyarıcı işaret. Yine Parkinson hastalarında hepimizin çok bildiği gibi titreme olabiliyor ellerde, fakat bu şart değil. Kollardaki bu sarkacın bozulması, mimiklerde donukluk, düğme iliklemede bozukluk, ayağını biraz sürüyerek yürüme, omuzdaki düşüklükler gibi birçok bulgu aslında bize Parkinson hastalığının bir habercisi. O yüzden herhangi bir şikayetiniz varsa muhakkak bir hekim kontrolüne girmenizi öneriyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.